Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Basında yayılan haberlere göre Doğu Türkistan'da tutuklamalarla, beyin yıkama kamplarıyla sistemli bir kültür soykırımı yürüten Çin, köy isimlerini de değiştiriyor. Hoca kelimesinin geçtiği köylere birlik, uyum gibi rejim onaylı isimler verildi. Akmescit ismi Kızıl Bayrak'a çevrildi. Kirli stratejiyle Uygurların hafızasından bin yıllık kadim köklerin kazılmaya çalışıldığı belirtildi. Uygurları yıllardır Kur'an okudukları, sakal uzattıkları gerekçesiyle hapse atan Pekin yönetimi çocukları eğitim adı altında asimilasyona tabi tutuyor. Zulmü dünyaya haykıran bilim insanları ve yazarlarsa hapse atılıyor. Uygur kimliğini silmek için her yolu deneyen rejimin bu yöndeki bir başka çabası da İnsan Hakları İzleme Örgütü ile Norveç merkezli Uygurlara Yardım Örgütü'nün raporuna yansıdı. Araştırmaya göre Doğu Türkistan'da altı yüz otuz köyün ismi değiştirildi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Çin hükümetinin binlerce Uygur köyünü yeniden adlandırdığı yönündeki raporların ardından Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırım uygulamasını sona erdirmek için küresel topluluğa acil bir çağrı yayınladı. Çin hükümetinin köyleri sistematik olarak yeniden adlandırması, işgal altındaki Doğu Türkistan'daki saldırılar, zengin, kültürel, dini ve tarihi mirasımızı yok etmeye yönelik açık bir girişimdir ve Çin'in daha geniş sömürgeleştirme ve soykırım stratejisinin bir parçasıdır. Tarihin büyük bir bölümünde Doğu Türkistan bağımsız bir devletti. on iki Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda yeni kurulan Çin Halk Cumhuriyeti Doğu Türkistan'ı işgal etti ve yirmi iki Aralık bin dokuz yüz kırk dokuzda bağımsız Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni devirdi. Ekim bin dokuz yüz elli beşte işgalci Çin kuvvetleri Doğu Türkistan'ın büyük bir bölümünü sözde Sincan Uygur Özerk Bölgesi olarak yeniden adlandırdı. iki bin dokuz yılından bu yana Çin işgal güçleri Doğu Türkistan'daki yirmi beş bin Uygur köyünden üç bin altı yüzünün adını değiştirerek Uygur ve diğer Türk halkları için son derece önemli olan isimleri Çince terimlerle değiştirdi. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün yakın tarihli bir raporu, Doğu Türkistan'daki yaklaşık altı yüz otuz köyün Çin Komünist Partisi'nin baskıcı ideolojisini yansıtan ve Çin'in Doğu Türkistan'ın Türk kimliğini silmeye yönelik acı-, amansız çabasını simgeleyen Çince terimlerle yeniden adlandırdığını ortaya koyuyor. Sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti Cumhurbaşkanı Doktor Mehmet Emin Ala, Çinli işgalcilerin Uygur köy isimlerini silmesi, tarihimizi ve kimliğimizi yok etmeye yönelik hesaplı bir çabadır diye kınadı. Bu, Uygur isimleri sadece kelimelerden ibaret değil, kültürümüzü, inancımızı, Doğu Türkistan topraklarıyla bağımızı temsil ediyorlar. Uluslararası toplum bu kültürel vandalizmi en güçlü ifadelerle kınamalı ifadelerini ekledi. Köylerin yeniden adlandırılması, Çin'in Doğu Türkistan'a acımasız baskı, kültürel yıkım, sömürgeleştirme ve soykırım yoluyla asimile etme, yok etme ve ona hakim olmaya yönelik daha geniş stratejisinin yalnızca bir yönüdür. iki bin on dört yılından bu yana Çin hükümeti toplu gözaltı, işkence, kapsamlı gözetim, zorla kısırlaştırma, toplu köleleştirme ve diğer soykırım eylemleriyle Doğu Türkistan'ın yerli Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Türk halklarını hedef alan sömürgeci soykırım politikalarını yoğunlaştırdı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti, Doğu Türkistan'ın kültürel ve dini mirasının korunması gerektiğini vurguluyor. Dini ve tarihi öneme sahip köy isimlerinin kaybı Doğu Türkistanlar için derin bir yara olup sadece kimliklerini değil, günlük yaşamlarını da etkilemektedir. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Kültür, Eğitim ve Diyanet İşleri Bakanı Adil Ablimit, köylerimizin, kasabalarımızın, şehirlerimizin ve hatta ülkemizin adının sistematik olarak silinmesi sadece mirasımıza değil, varlığımıza doğrudan bir saldırıdır dedi. Çin'in soykırımcı sömürge eylemleri bizi kimliğimizden, tarihimizden ve geleceğimizden mahrum etmeyi amaçlıyor. Küresel toplumun artık her zamankinden daha fazla yanımızda durması gerekiyor ifadelerini kullandı. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti bir kez daha Birleşmiş Milletler'e ve ilgili tüm hükümetlere Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki iğrenç soykırım ve sömürgeleştirmesinden sorumlu tutulması için anlamlı adımlar atmaya çağrıda bulunuyor. Uluslararası toplumu Pekin'in Doğu Türkistan'daki uzun süren sömürgeleştirme, soykırım ve işgal kampanyasına son verilmesi talebi için yaklaşan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi oturumları da dahil olmak üzere mevcut tüm platformlardan yararlanmaya çağırıyoruz. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti süregelen bu soykırımı ve sömürgeciliği sona erdirmenin tek yolunun Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını yeniden tesis edilmesinden geçtiğini yineliyor. Dünyayı özgürlük ve adalet mücadelemize destek olmaya çağırıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.